Kaç para verdin bu fidelere?
Yine paradan söz edeceksin.
Paradan söz edeceğim tabii. Yetiştirdiğin gül fidelerini satsaydın.
Yetişir be kadın. Gözünü aç da etrafına bir bak. Şu ilerideki mezarda Demircioğullarından Kerim Bey yatıyor. Servetinin hesabını bilmezdi. Bak, diğer ölülerden bir farkı var mı? Tabutunun içinde bir tutam karanfilden başka bir şey getirmedi buraya. Tam yirmi iki yıldır diğer ölülerin de bir şey getirdiğini görmedim ben. Yahu buranın nesi var? Geçinip gidiyoruz işte.
Geçinip gidiyorsak sen burada kal, ölülerinle baş başa.
Gitmek istiyorsanız size engel olamam tabii.
İnsan biraz da etrafına bakar. El alemin ne yaptığına bakar.
Ne yaparmış el alem?
Herkes işinde, gücünde, ticaretinde takıp takıştırıyor, yiyip içip hayatını yaşıyor.
Buraya gelecekleri akıllarına bile gelmiyor değil mi?
Geliyor tabii. El akıllı, her şeyi zamanında yapıyor. Yaşlanınca bir başladı mı oruç, namaz, bir de hac bitiriyor işi.
Yemek tarifi gibi. On dakikada hazır desene.